Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Birinci durum ax artı by artı c büyük veya küçük sıfır eşitsizliğin çözüm kümesi. Eşitsizlikler konusunda hatırlayacağımız gibi bir eşitsizliğin çözüm kümesi sonsuz elemanlı veya daha teknik bir ifadeyle bir sayı aralığıdır. İki bilinmeyen eşitsizliklerde benzer durum geçerli. İki bilinmeyen eşitsizliklerde bu sayı aralığı düzlemde bir bölge olarak ifade edilir. Ax artı by artı c eşittir sıfır olsaydı bu bir doğru denklem olacaktı. Ve her doğru düzlemi iki bölgeye ayırır. Bu bölgelerden bir tanesi çözüm kümesi, diğer bölge ise çözüm kümesine ait olmayan bölgedir. İkinci bir bilgi ise aradaki ifade büyük veya küçükse doğrunun kendisi çözüme dahil değil demektir. Ve çözüme dahil değilse doğru kesikli noktalı çizgilere çizilir. İfade büyük eşit veya küçük eşit işaretiyle belirtilmişse doğrunun kendisi çözüme dahildir ve bu durumda doğru düz çizgilerle ifade edilir. Diğer bir bilgi, eşitsizliği çözerken önce ax artı by artı c eşittir sıfır doğrusunun grafiği çizilir. Tabi burada dikkat edeceğimiz husus, büyük veya küçük işareti varsa grafik nokta olarak çizilir. Büyük eşit veya küçük eşit varsa grafik düz çizgi olarak çizilir. Çizdiğimiz grafiğe göre düzlemde iki bölge oluşmuştur. Bu bölgeden bir tanesi çözüm bölgeleri ve taralı olarak yazılması gerekir. Bunu nasıl belirleriz? Bunu belirlemenin pratik yolu doğru üzerinde olmayan bir noktayı seçmektir. Bu nokta eşitsizliği sağlıyorsa noktanın seçildiği bölge, eşitsizliği sağlamıyorsa diğer bölge çözümdür. Pratik bir kural olarak eğer doğru orijinden geçmiyorsa doğru üzerinde olmayan nokta olarak orijin seçilirse işlem kolaylığı sağlanmış olur.
iki x eksi y eksi altı büyük sıfır eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? İlk dikkat edeceğimiz kısım arada büyük işareti var. Yani eşitlik yok. Doğrunun kendisi çözüme dahil değildir ve kesikli çizgi şeklinde çizilmesi gerekir. Şimdi bu bilgiyi söyledikten sonra çözüme devam edelim. iki x eksi y eksi altı eşittir sıfır. Doğrusunun grafiğini çizeceğiz. X sıfır ise y eşittir eksi altı bulunur. X yerine sıfır yaz sıfır. Eksi y eksi altı sıfır ise y eksi altı çıkar. Y sıfır ise y yerine sıfır yazdık. iki x eksi altı eşittir sıfır oldu. Yani x eşittir üç bulunur. Koordinat eksenlerimizi çiziyoruz. X ekseni, y ekseni. Y ekseni üzerinde eksi altıyı, x ekseni üzerinde artı üçü işaretledim. Daha sonra bu iki noktadan geçen doğruyu noktalı şekilde çiziyorum. Geldik diğer aşamaya. Doğru üzerinde olmayan bir nokta seçeceğiz. Orijini seçtim. X yerine sıfır, Y yerine sıfır yazdım. X yerine sıfır yazdım sıfır. Y yerine sıfır yazdım sıfır. Eksi altı büyük sıfır. Eşitsizliği sağladı mı? Sağlamadı. Yani sıfır eksi sıfır eksi altı büyük sıfır yanlış. Eşitsizliği sağlamadığı için sıfırın bulunduğu bölge çözüme dahil değil demektir. Yani diğer bölge çözüme dahildir. Biz bunu önce çözüm tarafını böyle işaretleriz. Daha sonra bu şekilde çizgilere tarayarak çözümü belirlemiş oluruz. X artı y eksi dört küçük eşit sıfır. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Yani dikkat edersek arada ne var? Eşitlik var. Küçük eşit. Yani doğrunun kendisi çözüme dahil. X artı y eksi dört eşittir sıfır dediğimizde x sıfır ise y dört çıkar. Y sıfır ise x dört çıkar. Dolayısıyla x eksenini ve y eksenini dört noktasına kesen doğruyu çizeceğim. Doğrunun kendisi çözüme dahil olduğu için düz çizgi şeklinde çizdim.
Doğruyu çizdik. Orijini seçtim. X artı y eksi dört küçük eşit sıfır. X yerine sıfır, y yerine sıfır yazarsam eksi dört küçük eşit sıfır. Doğru mu? Doğrudur. O halde sıfırın bulunduğu taraf çözümdür. Yani doğrunun alt tarafı çözüm olacak. Dolayısıyla bu tarafı taralı olarak belirlerim ve çözüm kümesini tamamlamış olurum. İkinci durum eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi. Eşitsizlik sistemi dediğimizde en az iki tane eşitsizlikten oluşan sistemler kasteder. Burada birinci adımda her bir eşitsizliğin ayrı ayrı çözüm kümesi belirlenir. İkinci adımda çözüm kümelerinin kesişimi, yani her eşitsizliği sağlayan çözüm kümesi sistemin çözüm kümesi olarak alınır. X artı y eksi on büyük sıfır. üç x eksi y küçük eşit sıfır. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Sistemdeki birinci eşitsizlikte doğrunun kendisi dahil değil, ikinci eşitsizlikte doğrunun kendisi dahil. Bu bilgiyi aklımıza tutarak diğer aşamaya geçiyoruz. Yani doğru denklemlerini elde etme. X artı y eksi on eşittir sıfır ise x eşittir on sıfır için y eşittir on bulunur. Y eşittir sıfır için x eşittir on bulunur. Yani bu doğru x ekseni ve y eksenini on noktasında kesecek. üç x eksi y eşittir sıfır doğrusu için x yerine sıfır yazdığımızda y de sıfır çıkıyor. Yani orijinden geçiyor. İkinci noktayı orijinden farklı bir nokta alırız. Yani x yerine bir yazdığımda y eşittir üç olacak. Şimdi bu bilgileri göz önüne alarak şöyle grafiği çiziyorum. Birincisi x ve y eksenini on noktasında kesen doğru. Bu doğrunun kendisi çözüme dahil olmadığı için kesikli çizgilerle çizdim. İkincisi ise orijinden geçen doğru. Orijinden geçen doğrunun kendisi çözüme dahil olduğu için düz çizgiye çizdim. Yani burası on, on noktası, burası orijin. X yerine bir geldiğinde y üç olacak. Şimdi gelelim çözüm nasıl hesaplanır? Birinci doğru için yani x artı y eksi on eşittir sıfır doğrusu için orijin noktasını aldım.
X artı y eksi on eşittir küçük büyüktür sıfır. X yerine sıfır, y yerine sıfır yazdım. Eksi on büyüktür sıfır. Yani yanlış oldu. Yanlış olduğuna göre diğer taraf çözümdür. Yani bu doğrunun üst tarafı. İkincisi için yani üç x üç x eksi y küçük eşit sıfır. Orijinden geçtiği için doğru orijini alamam. Başka bir noktaya alacağım. Mesela şöyle bir nokta aldım. ikiye sıfır. X yerine iki, y yerine sıfır yazdım. altı eksi sıfır altı yapar, küçük eşit sıfır. Doğru mu? Yanlış. Dolayısıyla diğer taraf çözümdür. Dolayısıyla hem kırmızı noktalı çizdiğim doğrunun üst tarafında hem de maviyle düz çizdiğim doğrunun üst tarafında olan bölge çözüm kümesidir. Bu şekilde bölgeyi taramış oluruz. X artı iki y küçük eşit on, dört x artı üç y büyük eşit yirmi dört. X büyük eşit sıfır, y büyük eşit sıfır ise eşit sistem çözüm kümesi nedir? Genellikle şu iki eşitsizlik çözümün birinci bölgedeki kısmının alınacağını ifade eder. Yani x ve y'nin her ikisinde pozitif olması gerektiğini ifade eder. İkinci bir bilgi ise hemen aradaki işaretlere bakıyoruz. Küçük eşit ve büyük eşit. Yani her iki doğru da çözüme dahil olacak. Şimdi başlayalım. X artı iki y eşittir on dersek x sıfır olduğunda y beş olacak. Y eşittir sıfır ise x on olacak. Birinci doğru x eksenini onda, y eksenini beşte kesiyor. İkinci doğruya baktık. dört x artı üç y eşittir yirmi dört. X eşittir sıfır ise y eşittir sekiz. Y eşittir sıfır ise x eşittir altı. İkinci doğru da x eksenini altıda, y eksenini sekizde kesecek. Şimdi grafiği çiziyoruz. X ekseni, y ekseni çizdik. Birinci doğru x eksenini onda, y eksenini beşte kesecek. Doğru.
X artı iki y eşittir on doğrusu. beş ve onu yazdık. İkinci doğru x eksenini altıda, y ekseni sekizde kesen doğru. Şöyle çizdik doğruyu. Biraz daha düzgün görünsün. altı ve sekiz. Bu da dört x artı üç y eşittir yirmi dört doğrusu. Birinci doğru için orijini deniyoruz. X yerine sıfır, y yerine sıfır yazdım. sıfır, sıfır küçük eşit on doğru. Bu doğrunun alt tarafı çözüm olacak. sıfır, sıfır eşitsizliği sağladığı için sıfır, sıfırın bulunduğu bölge yani x artı iki eşit on doğrusu alt tarafı çözüme dahil. İkinci doğru dört x artı üç y eşittir yirmi dört orijine geçmediği için bu doğru için de orijini kullanabilirim. X yerine sıfır, y yerine sıfır yazdım. sıfır büyük eşit yirmi dört yanlış. Dolayısıyla bu doğrunun üst tarafı çözüm olacak. Bir de ne kısıtımız vardı? Birinci bölge kısıtımız vardı. Dolayısıyla kırmızı doğrunun altında mavi doğrunun üstünde olan kısım birinci bölgede burası. Bu taralı kısım çözümdür deriz. Örnek iki x artı dört büyük eşit y. Eksi x bölü iki artı dört büyük eşit y. X küçük eşit dört, y büyük eşit sıfır ise eşitlik sistemin çözüm kümesi nedir? Y büyük eşit sıfır demek x ekseninin üstündeki bölgeyi alacağız demek. X dörtten küçük olacak. Aslında bu bir doğru belirtir. Bunu inceleyeceğiz. Aradaki işaret büyük eşit olduğu için doğrular çözüme dahil olacak. iki x artı dört eşittir y denkleminde x sıfır ise y dörttür. Y sıfır ise x eksi ikidir. Birinci doğrunun eksenleri kesim noktaları bulduk. İkinci doğruya geldik. Eksi x bölü iki artı dört eşittir y. X sıfır ise y dört. Y sıfır ise x yerine sıfır yazdık. sekiz çıkar. Şimdi x eşittir dört doğrusunu çizme, çözümlemeye gerek yok. X ekseni dört noktasına kesen, y ekseni paralel bir doğrudur. Şimdi bunları şöyle grafik üzerinde gösterelim. Birinci doğrumuz x ekseni ikide y ekseni dörtte kesen doğru.
Eksi ikiye dört. iki x artı dört eşittir y. İkinci doğrumuz. X ekseni sekizde y ekseni dörtte kesen doğru. Eksi x bölü iki artı dört eşittir y. Üçüncü doğrumuz x eşittir dört doğrusu. X ekseni dörtte kesen doğru. Şimdi en kolaydan başlayalım. X küçük eşit dört. Yani x eşittir dört doğrusunun sol tarafı alınacak. iki. Orijini seçtik. Birinci doğru için yani iki x artı dört büyük eşit y doğrusunda x yerine sıfır, y yerine sıfır yazdık. dört büyük eşit sıfır doğru mu? Doğru. Bu doğrunun alt tarafı çözümdür. İkinci doğruda sıfır sıfır denedik. X yerine sıfır yazdım sıfır. Y yerine sıfır yazdım dört büyük eşit sıfır doğru. Bu doğrunun da alt tarafı çözüm olacak. İki tane doğrunun alt tarafı, bir tane doğrunun sol tarafı dediğimde arada kalan bölge şu taradığım bölge olur. Yani kırmızı taranmış bölge çözüm kümesi deriz.